Tek bir cümle. Özgürlüklerin olmadığı yerde din sadece ve sadece münafıklığı meşrulaştırıyor. Ve özgürlük deyince de galiba önce İslam'ı biraz özgürleştirmek gerekiyor. Yani şu anda İslam Müslümanların elinde esir düşmüş durumda. Yani ne demek İslam'ın Müslümanların elinde esir olması? Eğer siz İslam'ı bilmezseniz, siz İslam'ın kurucu ilkelerini, İslam'ın insan için var olduğu gerçeğini, insanı özgürleştirmek için var olduğunu bilmezseniz, kendinizi köleleştirirken meşruiyeti de İslam'dan alırsınız. Tevhidin doğasında özgürlük vardır. Tevhid insanı özgürleştirir. Tevhid iyi anlaşıldığı zaman insana bulunduğu yerin koordinatlarını verir. Yani insanın dünyadaki yerini belirler. Bu ontolojik özgürlüktür. Boşluktan kurtarmış olur sizi. Korktuklarınızı, sevdiklerinizi tanrılaştırmaktan kurtarır sizi tevhid. Her şeye layık olduğu kadar değer verme imkanı sağlar size tevhid. Aslında bütün bunlar özgürlüktür. Diyor ki İmam Maturidi, düşünmemeyi telkin eden her türlü his şeytan işidir. Düşünmek, akletmek, namazdan önce, oruçtan önce farzların farzıdır. İslam coğrafyası düşünceyi unuttuğu için eleştirel düşünceyi geliştirme imkanı bulamıyor. Bu çerçevede gelenek dinleşiyor. Bu çerçevede dinin insan hayatına anlam katan boyutu kayboluyor ve bu doğrultuda din özgürlük ilişkisi kopuyor. Özgürleştirecek olan din tam tersi insanı savurmaya başlıyor.